Brachiosaurus. Bu ismi duyunca bile aklımıza hemen o devasa, sakin, upuzun boynuyla ağaçların tepesine uzanan o meşhur dinozor geliyor, değil mi? Peki, Geç Jura döneminin bu ikonik devini gerçekten ne kadar iyi tanıyoruz? Gelin bugün onun gerçek hikayesinin derinliklerine inelim. Şöyle bir an gözlerinizi kapatın ve o anı hayal edin. Milyonlarca yıl öncesindesiniz ve karşınızda ağaçların bile üzerinde yükselen o heybetli silüet, sakin sakin en tepedeki taze yapraklara uzanıyor. Evet, işte hepimizin aklına kazınan o klasik, o hayranlık uyandıran tablo tam olarak bu. İşte bu anlatının kilit sorusu da tam olarak bu. Peki ya o aklınızdaki dinozor, o filmlerdeki yıldız aslında tamamen yanlış bir kimlikse? Hazırsanız popüler kültürün en büyük dinozor yanılgılarından birini hep birlikte aydınlatalım. Tamam, o zaman önce bir temelleri sağlam atalım. Bu tanıdığımızı sandığımız devin gerçekten ne kadar büyük olduğunu bir anlayalım. Şimdi bu rakamlar kağıt üzerinde belki pek bir şey ifade etmiyor. Gelin bunları bir canlandıralım. Yüksekliği on iki ila on altı metre. Yani kafanızı kaldırıp dört katlı bir binanın çatısına baktığınızı düşünün. İşte o kadar yüksek. Uzunluğu otuz metreye yakın. Bu ne demek biliyor musunuz? İki tane belediye otobüsünü arka arkaya koyun, anca o kadar ediyor. Peki ya ağırlığı? Yaklaşık yirmi beş ton. Yani dört tane yetişkin fili üst üste koysak anca. Evet, bu boyutları zihinde canlandırmak bile gerçekten kolay değil. Peki, böyle yürüyen bir binayı, bu devasa biyolojik makineyi hayatta tutmak için ne kadar yakıt gerekir dersiniz? Cevap gerçekten akıl almaz. Günde ortalama dört yüz kilogram bitki. Sadece bir günde. Bu rakam bile tek başına bu canlının ne kadar inanılmaz bir metabolizmaya sahip olduğunu gözler önüne seriyor. Ve şimdi işin en ilginç kısmına, o meşhur yanlış kimlik vakasına geliyoruz. Hani o hepimizin bildiği Jurassic Park'taki o ilk dinozoru görme sahnesi var ya, işte oradaki o dev, teknik olarak bildiğimiz Brachiosaurus değil. Bakın, durum tam olarak şu. Soldaki asıl Brachiosaurus, yani bilimsel adıyla Brachiosaurus alticorax. Kendisi Kuzey Amerika'da yaşamış, daha böyle kalıplı, sağlam bir gövdesi ve denge için daha uzun bir kuyruğu var. Sağdaki ise bizim film yıldızımız. Aslında o bambaşka bir cins, Giraffatitan brancai. O da Afrika'da yaşamış ve gördüğünüz gibi daha narin, daha zürafaya benzer bir yapıya sahip. Yani evet, yanlış duymadınız. O efsanevi Jurassic Park sahnesinin yıldızı aslında Brachiosaurus'un Afrikalı kuzeniymiş. Peki bu kadar devasa olmak ne gibi zorlukları beraberinde getiriyor? Gelin bu canlının vücuduna sanki çözülmesi gereken bir dizi mühendislik problemiymiş gibi bakalım. Çünkü sırf hayatta kalabilmek için doğanın üstesinden gelmesi gereken inanılmaz zorluklar vardı.
İşte ilk ve en büyük problem, kan dolaşımı. Düşünsenize, kanı yerden tam on iki, hatta on altı metre yukarıdaki, yani dört katlı bir apartmanın tepesindeki beyne nasıl pompalarsınız? Yer çekimine karşı verilen bu savaş nasıl kazanılır? Doğanın çözümü hem basit hem de şok edici, muazzam bir basınç. Yapılan tahminlere göre Brachiosaurus'un kan basıncı yer çekimini yenip kanı o tepeye ulaştırabilmek için bir insanınkinden tam beş kat daha yüksekti. Gerçekten inanılmaz bir değer bu. Peki böyle bir basınç, bu nasıl bir motor, nasıl bir kalp gerektirir? Yani bu gücü üretecek biyolojik pompanın kendisi ne kadar büyük olmalıydı? İşte o motorun tahmini ağırlığı dört yüz kilogram. Evet, sadece kalbin neredeyse yarım ton ağırlığındaydı. Bu rakam bile bu hayvanın sadece büyük kelimesiyle açıklanamayacak tam bir biyolojik mühendislik harikası olduğunu gösteriyor. Sorunları gördük, peki ya çözümler? Gelin şimdi Brachiosaurus'u mümkün kılan o dahiyane evrimsel adaptasyonlara, yani onu bir başyapıt yapan özelliklere bakalım. İşte bu devin en büyük mühendislik sırlarından biri karşımızda, pnömatik kemikler. Yani ne demek bu? İçi kemik iliğiyle değil, tıpkı kuşlardaki gibi hava kesecikleriyle dolu, daha hafif ama bir o kadar da sağlam kemikler. Bu özellik onun var olabilmesi için kesinlikle hayati bir öneme sahipti. Peki bu hava kesicikleri ne işe yarıyordu? Aslında bir taşla iki kuş vuruyorlardı. Birincisi, bu devasa iskeletin ağırlığını ciddi ölçüde azaltıyorlardı. Düşünsenize, tonlarca kemiğin içini boşaltmak gibi bir şey bu. İkincisi ve belki daha da önemlisi, bu sistem modern kuşlardaki gibi süper verimli, tek yönlü bir solunum sağlıyordu. Yani vücuda sürekli taze oksijen pompalanıyordu ki bu boyuttaki bir metabolizma için bu kesinlikle şarttı. Kısacası evrim hem ağırlık hem de oksijen sorununu tek bir dahiyane tasarımla çözmüştü. Şimdi sıra geldi bir efsaneyi yıkmaya. Brachiosaurus hakkında belki de en uzun süre inanılmış ama tamamen yanlış olan bir fikri masaya yatırıyoruz. Uzun yıllar boyunca bilim insanları şöyle düşündü. Bu hayvan o kadar ağır ki karada rahatça yürüyemez. Ağırlığını desteklemek için mutlaka suda, bataklıklarda yaşamış olmalı. Hatta başının tepesindeki o burun deliklerini de şnorkel gibi kullanıp suyun altında nefes alıyordu. İlk bakışta kulağa mantıklı bir teori gibi geliyor, değil mi? Ama basit bir fizik kuralı bu teoriyi tamamen çökertiyor. Bakın neden imkansız, adım adım görelim. Diyelim ki Brachiosaurus derin bir suya girdi. Vücudu suya gömüldüğü anda etrafındaki tonlarca suyun yarattığı basınç devasa göğüs kafesini bir mengene gibi sıkıştırırdı. Bu basınç o kadar büyük olurdu ki akciğerlerinin genişleyip içine hava çekmesi fiziksel olarak imkansız hale gelirdi. Yani aslında boğulurdu. Kısacası o şnorkel efsanesi tamamen çürümüş durumda. Brachiosaurus hayatını tamamen karada geçiren bir devdi.
Sonuç olarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Brachiosaurus sadece büyük bir dinozor değildi. O, karada yaşamaya mükemmel bir şekilde uyum sağlamış, karmaşık ve son derece gelişmiş bir biyolojik mühendislik başyapıtıydı. Her bir kemiği, her bir damarı bu devasa yaşam tarzını desteklemek için evrimleşmişti. Ve gelin şu soruyla bitirelim. Popüler kültürün ikonlarından, gezegenin en tanınmış devlerinden birini bile bu kadar uzun süre, bu kadar temel bir konuda yanlış tanımışız. Bu bile bize şunu düşündürmeli. Acaba daha bilmediğimiz, keşfedilmeyi bekleyen ne gibi inanılmaz sırlar, ne gibi hikayeler ayaklarımızın altındaki fosillerde sessizce yatıyor?